Distortus Rex'in altındaki scan kodu okuttum. Okutmadıysanız okutabilirsiniz siz de. Ve scan kodu okutunca Distortus Rex Jurassic World Play App'te böyle gözüküyor. Evet. Koleksiyonuma Distortus Rex'i ekledim ve bayağı güzel gözüküyor. İnsan ve hibrit, pardon, insan ve T-Rex karışımı hibrit mutant dinozorumuz. Bayağı iyi. Distortus Rex benim en sevdiğim dördüncü dinozor zaten. Dördüncü dinozor. Çok güzel bir dinozor. Bayağı güzel efektleri de var. Şurada eğer yapabiliyorsunuz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İki fil ağırlığındaymış Distortus Rex. Ve insanla karşılaştırdığınızda bir insanın yanında Distortus Rex bu boyda oluyor. Ve yani gördüğünüz gibi bayağı büyük Distortus Rex. Bakın insan ne kadar, yani biz ne kadar yanında küçük duruyoruz. Bir de bu büyümüş bir insan, yani büyük bir adam. Bir adam yanında Distortus Rex. Bayağı küçük. Çok küçük değil de Distortus Rex bayağı büyük yani. Ve etobur bir dinozor zaten, görüntüsünü anlamışsınızdır. Burada nerede yaşadığını gösteriyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yarın okul var bu arada. Herkese mutlu seneler diliyorum. Piu, dı dı dın dın.